Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Niye buradasın, niye yani bu odası nerede diye soracak olursanız ben virüs oldum. Evet, yakalandık. Evet, şimdi size ev bir 15 gün burada kalacağım. Evet, ilk önce bu odamı tanıtayım. Evet, şöyle koyalım. İlk önce burada basketbol topu var. Bakın ne güzel oynuyorum değil mi? Göstereyim. Hop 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 hop. Hop hop hop. Evet, böyle oynuyorum. Burada benim çok sevdiğim bir ödülüm var. Yani bu ödülü başararak aldım. Ve çok güzel bir ödül. Burada süs var. Burada da kitaplarım var. Burada da yatağım var. Sinek gelmesin diye böyle örtüyorum şeyleri. Sağlıklı beslenmem gerekiyor. Normal doktorum öyle dedi. Ama burada kendimi durduramadım. Bonibonum var. Evet, yeni taşındığım için buzdolabında ve burada hiçbir şey yok. Böyle sıradan ışık aldım. Buraya böyle bir ışık aldım. Burada bir televizyonum var. Büyük. Burada modern var. Evet, burada tuvaletimiz var. Gene boş. Burası da boş bir oda. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi ve dikkatli bakın. Benim gibi virüse yakalanmayın. Bay bay.